Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in ve bihi nesta'in. Değerli kardeşlerim, sohbetimizin konusu cin musallatı olan kişi. Bu kişinin ne yapması gerekli? Cin musallatı olan bir insanın musallatlı olup olmadığını nasıl anlayacak? Veya bazı hallerinde bir değişiklik olur. Bir insanda cin musallatı oldu mu öncelikle tek kaldığı zaman korkuyor. Karanlık yerde sürekli sanki bir kişi onu takip ediyor. Sanki bir kişi arkasından geliyor. Garip sesler duymaya başlıyor. Banyoda çok kalma isteği. İşte lavaboda çok kalma isteği ve lavaboda sürekli telefonla konuşma isteği. Sanki sürekli biri onu takip ediyor ve arkasından izliyor gibi. Bu hislere kapılmak. Ve farklı farklı sayacağımız cin musallat belirtileri çok maddeleri vardır. Bunlardan çoğu kendi içine kapanması ve onun ötesinde insanlara karşı sürekli kavgacı, agresif, sinirli olması, konuşurken küfürlü, hakaret mahiyetinde kelimeler kullanması, anne babasına karşı saygısız davranması, eşinde nefret etmesi, eşine karşı ilgisiz kalması, çocuklarını sürekli dövmesi, sürekli çocuklarına karşı şiddet uygulanması. Yani sayacağımız cin musallatı belirtisi olan kişilerin ne yapması lazım? Öncelikle bir kimsenin cin belli bir uzva musallat olur. Bütün bedene değil, belli bir uzva, belli bir uzva darbe vurur veya oradan musallat olur. Vücudun herhangi bir uzvuna cin vurmuşsa o uzvun üzerine öncelikle 7 defa cin suresi okunması lazım. Sonra bakır veya cam bir tabağa Tarık suresi 1. ayetinden ta 7. ayetine kadar yazılır. Bismillahirrahmanirrahim. وَالسَّمَاءِ وَالطَّارِقِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا الطَّارِقُ النَّجْمُ الثَّاقِبُ اِنْ كُلُّ نَفْسٍ لَمَّا عَلَيْهَا حَافِظٌ فَلْيَنْظُرِ الْاِنْسَانُ مِمَّا خُلِقَ خُلِقَ مِنْ مَاءٍ دَافِقٍ يَخْرُجُ مِنْ بَيْنِ الصُّلْبِ وَالتَّرَائِبِ. Bunları yazdıktan sonra yazıyı temiz su ile silecek. Suyun içine biraz kuzu yağı, biraz da turp ve biraz da kebar koyması lazım. Bu karışımla cin darbı olan, yani cin vurulmuş olan uzva, kendi yani bedeninde olan uzva birkaç defa yağlayacak. Allah'ın izniyle şifa bulacak.
Bunun başka yöntemleri var. Eğer vücuda girmişse, vücutta çıkmıyorsa öncelikle rukiye ayetleri okunur, cin Müslümanlığa davet edilir. Eğer cin Müslüman ise bu sefer o vücudu terk etmesini istenir rukiye ayetleriyle. Eğer cin rukiye ayetlerinden hala ısrar ediyorsa, Müslüman veya kafir cin o bedeni terk etmiyorsa bu sefer Allah'ın izniyle o kişinin malını, ırzını, hayatını korumak için o cin yakılır. Farklı ayetler var. O ayetler ile o cin yakılır. İnşallah bu tür videoların devamı ve bu musallat konularında müzdarip olan kardeşlerimiz bize iletişim kurabilirler. İnşallah sıkıntıları Allah'ın izni ve keremiyle rukiye ve şifa ayetleriyle çözülür. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.